Yani yanında Mustafa var. Mustafa hoş geldin.
E, nasılsınız arkadaşlar?
Evet, e, zaten gördüğü gibi arkadaşım da üstünde var. Bugün Lift Legend oynayacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mustafa'nın üstünde de benim üstümde de çok değişik yazılar yazıyor. İkimiz de çok güçlüyüz ama Mustafa benden güçlü değil. Mustafa'ya bir tane vurursam tek yer, bunu biliyor. Mustafa hoş geldin.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk abi diyeceksiniz arkadaşlar. Bir tattım gitti. Mustafa sen abisi orada kal.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar size şimdi şeyler göstereceğim. Benim üstümdeki şeyleri nasıl yaparsınız bunu göstereceğim. Ee, birincisi arkadaşlar sağ üstte gördüğünüz gibi yumruk var. Onu burada kasıyorsunuz. Anladınız? Şu kalkanı burada kasıyorsunuz. Şu koşmayı da burada böyle hı diye koşarak. Buna arkadaşlar sakın girmeyin. Bakın. Sizi hı diye böyle atıyor arkadaşlar geri. Mustafa'da gözükmüyor ama arkadaşlar şöyle oturuyorsunuz. Kalkan kazıyorsunuz. Mustafa şu an arkadaşlar beş yüz on sekiz kalkanı var. Benim iki bin dokuz yüz. Arkadaşlar Mustafa sayıları benden daha yüksek gibi görünüyor ama aslında benim, ben daha güçlüyüm. Benim sayılarım daha yüksek. Ee, ve arkadaşlar onu arttırmak için de hemen size göstereyim. Hemen şuraya gireyim. Bakın. Buraya güç yok. Vuruşunuz ve canınız önemli arkadaşlar burada. Ve gördüğünüz gibi bosslar var. Ee, hani üstte bakın böyle mor şeyler var. Kılıç şeylerin üstünde böyle mor ve kırmızı. Kırmızı bu canavarları kestiğim şey. Mor da arkadaşlar bunları kesince geliyor. Ve e, mora bir, bakın bir tane aslan simgesi var e, sağ üstte. Ona tıklıyor böyle bir ekran. Üstteki şey arkadaşlar bizim şeyimizi, e, vuruşumuzu daha fazla yapıyor. Alttaki de zırhımızı. Ama enerji fazla yapan yok. Ben gördüğünüz gibi normalde tüm hepsini arkadaşlar on beş bine on bine kadar yapabiliyorsunuz.
Aa,
Rebirth attığında hepsini on beş bine
abi buradan çıkabilir miyim?
çık. Ee, şey abisi on beş bine kadar bir tane rebirth attığında on beş bine kadar ve onlarla bakın şu an hani kırk dört bin elli sekiz ya benim vuruşum. Buna bir tane tıkladım bakın kırk yedi bin oldu. Böyle gördüğünüz gibi hasarınızı ve zırhınızı arttırabilirsiniz.
Arkadaşlar ben buraya vuracağım. Ama vuramıyorum. Vurabiliyorum.
Şu an abi sen şey kasıyorsun biliyor musun? Ee, zırh.
Ha.
Ama zırh kas niye biliyor musun? Ee, bekle bekle şu an abi senin zırhın oluyor. Zırhın olmadan onu vuramazsın.
Arkadaşlar ben de hemen kırk yedi bini kasayım. Mustafa dur arkadaşlar, diğerinde dur hemen Mustafa. Böyle vurdum.
Ya nasıl zırhım duracak?
Biraz sonra bekle dolar. Gördüğü gibi hemen yumrukluyorum. Mustafa ya da abi sen şöyle bir çekil. Ah. Ah yumrukla. Yok abi Mustafa abi orada durma, sen buradakini yumrukla. Evet arkadaşlar. Şöyle ben burada dursam da gelmiyor. Geliyor ama bak bana gelmiyor çünkü full. Ben de ben hemen full demişim. yüz kırk dört vuruyoruz. Mustafa'nın yeri yüz otuz bir. Yani şuna şu an bildiği gördüğünüze göre Mustafa'ya tek atarım. Ve arkadaşlar hemen şöyle kasmaya başlayalım.
Ben birazcık vurdum arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar hiç e, çanta falan atma, atlamadan gördüğü gibi direkt buraya hemen geçiyoruz. Ve çat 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 hemen buraya satıyoruz arkadaşlar. Tabi milyon kasmamız çok zor olduğu için.
Arkadaşlar ben bir tane kal şey yaptım.
Bakın bir tane attıracağım. Ama bakın. Bakın dört K veriyor arkadaşlar. Hilemi hemen gösteriyorum.
Arkadaşlar
İkisini de hemen tıklıyorum.
abi
Bitti, birebir daha geliyor.
canavarlar nerede kız? Nerede canavarlar? Arkadaşlar ca, arkadaşlar canavar canavarlar neredeydi?
Mustafa sen hiç yumruk çalışmamışsın ki. Canavarları şu an öldüremezsin. Yumruk çalışman lazım.
Niye?
Arkadaşlar ben bir büyü... Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi direkt şöyle hilelerimle gördüğünüz gibi rahatlıkla Rebirth parasını toplayabilirim.
Vuramıyorum. Nasıl vuracağım ben? Ben bu aşağıda kızıyorum.
Mesela arkadaşlar şu an Rebirth parası geldi. Hatta daha da çok geldi. O C'lere geçtik. N'lere geçtik. D G, U N, U N, Duo, Duo, üç, Q A, Q U I, C. Evet.
Arka, hayır.
Bu kadar yeter mi sence arkadaşlar? Bence bu kadar yeter.
Hayır. Ben şimdi canavarları vurabiliyor muyum?
Vurabilirsin de ölme şansın var, onu söyleyeyim. Arkadaşlar ben buna tek atamıyorum ama bakın. Geçerken direkt tek atarım. Pat. Bakın arkadaşlar iki canı kaldı, onu da direkt geçti.
Ha, vurabilirim.
Bakın arkadaşlar.
Bakın ben söylediğime kadar hepsini rahatlıkla kesebilirim.
Abi
Ben söyleyeceğim kesemediğim arkaya giderken. Bunları rahatlıkla kesebiliyorum. Bunda biraz olsa da arkadaşlar arası da zorlanıyorum.
baştakini kesip ay en baştakinin de arkadaşlar en baştakini kes en baştakini kesebiliyorum sadece ben.
Hemen şöyle bakın arkadaşlar biraz vuruyor böyle bana. Ha, bakın arkadaşlar bu şu an beni zorluyor.
Ben sa ben ben sadece en baştakini kesebiliyorum arkadaşlar.
Bu, aa bu, bunu da kestim.
Ben sadece en baştakini seviyorum. Kesebiliyorum abi. Bak bu alevliyi. Bak bu alevliyi ben kesebiliyorum.
Arkadaşlar Mustafa daha birinci sahil boss'u kesebiliyor. Oo arkadaşlar vuruyor. Ben de vuruyorum. Oha üç yüz kırk iki vuruyor. Bu ne arkadaşlar, benim zırha çalışmam lazım. Neyse yirmi beşim var. O zaman bunların hepsini de o zaman zırha verelim eğer zırha çalışacaksak abi.
Lan.
otuz yedi bin oldu zırha arkadaşlar. Dev gibiyim. O yüzden direkt burada çalışıyorum. Om.
Ben de burada çalışacağım arkadaşlar. Ben full bu bunu bu bu, bu boss'u keseceğim.
Arkadaşlar ben video dışında
Çünkü zaten bu çünkü ben buna tek atıyorum zaten arkadaşlar.
tamam. Arkadaşlar ben video dışında, yani video bittiğinde Mustafa'yı e, şey böyle benim gibi kılıcını, zırhını, işte enerjisini yaparım. Çünkü niye biliyor musun Mustafa?
Niye?
Hani onu daha hızlı kesmek istiyor musun?
Diyorum.
Bak geliyorum şu an ona. Bak bir vurma abisi, bir doğsun bir çık. Bir vur abisi bak. Bir de şimdi çık, ben bir de vurayım. Bakın on canı kalıyor arkadaşlar. Mustafa da eğer benim gibi böyle, bakın bir de hızlıyım arkadaşlar. Niye? Çünkü ee, şey
Aa sen diğer
bak bir tane vurayım gideceğim. Vurdum gittim. Ay yanlışlıkla kestim. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu an şimdi o boss'a gideceğim ama şöyle hepsini arkadaşlar vura vura gideceğim. Neden ben de mesela bakın bun, bunun benden daha az canı var. Ama işte burada benim canımı aşıyorlar. Aşıyorlar ama kesemiyorlar, işte o da var.
o diğer bu Aa, aa diğer boss ama siz.
Canımdan fazla var ama hasar. Bakın Argot arkadaşlar e, şey benden hem daha fazla vuruyor ve daha fazla canı var. Gördüğünüz gibi kestik e, galiba. Kestik kestik kestik.
Aa, sen boss'u kes. Aa, sen o boss'u kes, ben de bu alevli
Ay yanlışlıkla bir tane kalkan verdim. Neyse bir şey olmaz.
Abi, abi ben abi ben bu boss ben bu alevli boss boss'u kesiyorum.
Şöyle arkadaşlar bunu kesin, bunun canı dolmamış. Abi canın da olsun ya, bu tek kadar.
Oo, yüz kırk iki ne? Arkadaşlar ben bu durun. Ben bunu öleyim sonra bir daha geleyim. Ben bunu yine kesmeye çalışayım. Öleyim arkadaşlar. Bir de şimdi yumruğa ve kalkana bir tane verdim ya. Şimdi arkadaşlar ben bir de coşarım. elli bir bin şu an yumruğum. Hemen arkadaşlar yumrukluyorum. Abisi bence sen şu an onu kesme, yumruk çalış. Niye biliyor musun? Yumruk çalıştıkça e,
Ya kız. Ha, abi kulu at, at ya.
Mustafa yumruk çalıştıkça ne oluyor biliyor musun?
Ben bu böyle
Mustafa yumruk çalıştıkça ne oluyor biliyor musun?
oluyor.
O boss'u daha hızlı kesiyorsun bak. Ben sadece büyük olduğum değil, için, için değil, senin boyuna gelsem ben yine onu öyle keserim. O kadar hızlı. Yani benim büyüklüğümle alakası yok. Ben çünkü bak hızım da max, canım da max. Vuruş.
Çünkü ben neyde kalacağım?
Bakalım abi bunu ne kavruyoruz? Tek atıyoruz buna. Oha arkadaşlar ben burada otoclicker açarım. Bu arada cidden. Baksana doğduğu gibi ölüyor. Yani beni öldürme şansı yok. Şunu da keserim. Bunu da beni öldürme şansı yok. Bakın. Hemen iki yiyor benden. Gördüğünüz gibi. Şu benden dört ay üç yiyor. Bakın. bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi. Bu benden arkadaşlar o kadar çok yemiyor. Şöyle hemen. Hatta arkadaşlar videoyu kısa sürdüreceğim. Hmm.
Yurt diyarı.
Bak ben direkt bakın bunda boş boş canımı azaltmayacağım. Direkt şuna gideceğim. Geliyorum.
Aa, o boss'a gitme. O tek kadar sana.
Hı. Arkadaşlar şu an girdim. Neden girdim ben de bilmiyorum. Hmm, o ne o ne o ne o ne o ne o ne o ne. Aa, vuramadı tamam. Eğer canı dolursa bir tane vurup can dolmasını bozacağım. Arkadaşlar şu an beni öldüreceğini herkes biliyor. Bakın vurdu ya. Hemen arkadaşlar vurma. Vurdu. Ama arkadaşlar şu an işi bitti çünkü gittiğim gibi direkt öldüreceğim onu.
Kim az kalacak?
Oha adamın kırmızı kılıcı var lan. Nasıl kılıç alınıyor lan bana da söyleyin. Piu piu piu. Arkadaşlar şu Urgot'a girmeyeceğim. Buna da girmeyeceğim. Ama eğer girebilirdim arkadaşlar ama o benim şu mavili abimizi kesmem lazım. Bakın arkadaşlar bu da onda galiba zorlanıyor.
Ee, şu an statlarım yüz bin, on iki, dört yüz bin, üç yüz kırk yedi vuruyor bu adam. Ne zorlanmaz. Bunu inşallah gelmez çünkü bunu kesip ne kadar verdiğine bakmak istiyorum. Eğer, yani inşallah gelmez. Kestik. otuz altı verdi arkadaşlar. Hepsini tabii ki de neye basıyorum? Buna. Kalanları da buna. Hemen şu abiye bir yardım edelim.
Abi.
Şöyle bundan da alalım. Neyse. Hemen arkadaşlar ben bir reset çekiyorum. Hemen arkadaşlar ben bunları da fullleyip geleceğim. Aferin arkadaşlar. Bakın Mustafa'da ben görmemişim. Gördüğünüz gibi bakın. Şurada şu an canını şey yapıyor. Sonra abi yumruğunu yap. Hız ee, çok zor abisi. Böyle boş boş yürümen lazım. Ne yapacaktım ben? Yumruk yumruklayacaktım bunu. Sonra Mustafa Mustafa abinin yanına gidip ben de onunla yapacağım. Ve abisi eğer ne kadar çok bunda gücün varsa daha hızlı yumruklu, daha çok sana güç veriyor. Mesela bak çok az kaldı olmasına. Sonra yumruk yap, sonra hız yap. Bekle. Bir dakika arkadaşlar. Sonra tamam artık çık çünkü maxlan daha gelmeyecek sana o. Çünkü maxlandı.
Artık ben şunu
Yumruk at.
yumruk alacağım.
Abi o senden büyük. Oraya değil şuna bas. Vur. Ne değil bak şuna bas sen, bak şurada hani yumruk var ya. Ona. Yumruğa bak yumruğa.
Vurmuyor.
Bak yumruğa. Arkadaşlar benim de şu da doğmuş. Ee, yüz seksen vuruyoruz. Hadi arkadaşlar sizin için e, bu video şöyle bir şey yapacağım. Bakın arkadaşlar ne kadar çok vuruyorsunuz ona göre değişiyormuş bakın. Benim şu an dev gibi bir tane baltam var. Dem Abi ben dedim ki acaba kılıç satın mı alınıyor? Yok. Arkadaşlar yanlış bilgi, kılıç satın almıyormuş, veriyorlarmış.
Abi o, abi o, abi o bu suda kesemezsin.
Arkadaşlar ben bunu full kasacağım çünkü diğeri beni kesiyor. Aslında ben sekiz yüz canı erittim de arkadaşlar. Canım az olduğu için ona gitmiyorum. Normalde onu da kesebilirim de canım az. Böyle onu full kesecek yani bir gücüm yok. Şöyle arkadaşlar bu videoyu bir iki yüz vurmaya çalışırız ya. Evet evet arkadaşlar bu videoyu bir iki yüz vuralım. Yapabilirsek de altı yüze de bir canımızı tamamlayalım.
Arkadaşlar hızı istesem de nasıl yükselttiğini bilmiyorum. Çünkü bu bossların şeyle yükseltilmiyor. Rebirth attığında da arkadaşlar en fazla on beş bine çıkıyor. Yani başka yükseltme yolu yok diye biliyorum. Çünkü adamlar da bilmiyorum eğer bu kadar da. Arkadaşlar ben bir yüz tane, iki yüz veya yüz elli veya yüz tane toplayıp arkadaşlar geliyorum.
Ay baksana. Evet. Ha.
Arkadaşlar ben iki yüze tamamlayacağım.
Ben.
Videoyu açayım dedim çünkü yedi yedi zaten çok hızlı birikiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Ben orada kalacağım.
Arkadaşlar Mustafa zırhını ve e, vurmasını hızlıca bitirdi. Şu an arkadaşlar koşmasını yapıyor. Koşması e, şey e, daha uzun sürer. Çünkü böyle koşu bandından çıktı, ne bileyim işte koşu band böyle bir de en uzun süren arkadaşlar hız, onu söyleyeyim. Evet Mustafa öyle, öyle boş boş orada koş. Bak bittiğinde sana şunlardan vermeyecek. Bakalım arkadaşlar Mustafa belki bu video bitene kadar yapabilecek. Bugün arkadaşlar e, ben yapmaya çalışırım. Böyle şu e, zırh ve vurma statını e, diğer videoda yüz bine yapmaya çalışırım. Hatta belki arkadaşlar yirmi veya otuz rebirth'im de var. Bakın şurada adımın altında rebirth'im yazıyor. Şu an on üç rebirth'im var.
Abi.
Hı.
Çok çok yapıyorum.
Evet, evet çok yap çok yap.
Diyorum ya.
Arkadaşlar iki yüz oldu, ben bir iki yüz elli yapayım hemen. Ay bakın gariban sadece onu kesebiliyor. Yok adam elli üç vuruyor. elli sekiz bin statları.
Abi. Abi. Bundan sonra King Kong oyuna girelim bunun, bundan sonra.
Adam abi elli üç vuruyor. Abi bunda da bu, bu var. Abi ben şimdi neye gideceğim ya? Şunu şimdi boş boş öldüreceğim bir kere. Vallahi yüz seksen yüz seksen yedi arkadaşlar. Haydar'ın naneye dalacağız. Oo, o ne? Kesebilir miyim? Kaç? Canı az kaldı arkadaşlar. Ben eğer ee, şu statları arkadaşlar yüz bin yapıp tamamlarsam
Ya, ya abi ya ne kadar gidecek? Nerede?
tüm hepsini bastım. Bunda da yetenleri bastım.
Abi.
doksan beş bin arkadaşlar, bakalım kaça çıkacak vuruşumuz efendim.
Abi. Abi. Abi şuraya gitsene, orada kızı. Burada.
Abisi hepsi aynı veriyor. Ben boyumda olanı vuruyorum. Arkadaşlar iki yüzü vurduk.
Bu arada arkadaşlar bin, me, me, bin mesela yüz otuz beş ya. Eğer bin daha artarsa yüz otuz altı olur.
Abi. Abi ben burada.
Evet abisi az kalmış.
E, abi, abi, abi ben burada eti kökülü.
Çok az kalmış. Bitti.
Abi,
Bitti. Bitti. Bak daha gelmiyor. Bitti. Arkadaşlar Mustafa da zırhını, vuruşunu, canını ve hızını maksadı. Aferin Mustafa. Bu videoda arkadaşlar bir üç yüz vuralım be.
abi şimdi cevher, cevher tıkatabiliyor muyum?
Yok dağıtamıyorsun. Ama çok hızlı kesersin. Çok hızlı kesersin.
Evet.
Bak git cidden söylüyorum, çok hızlı kesersin.
O bende de balta var senin baltan.
Ama bak bende artık o yok bak. Kılıç var şöyle bir tane. Arka bakın şunu da hemen rahatlıkla keseyim.
Aa. Yani sen hani kılıç var.
Şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar hemen şöyle. Artık bunda da arkadaşlar A F K bırakabilirim bu arada. Ama A F K bırakmam için arkadaşlar e, zırhımın çok olması lazım. Çünkü gördüğünüz gibi bana böyle ara sıra vurabiliyor.
Abi nasıl ben nasıl canını okuyacağım?
Hatta illa bir kere vuruyor. Yukarı bakarak, yukarı bakarak vur. Arkadaşlar ben ölene kadar şunu da keseyim de biraz biriksin. Hem de arkadaşlar şöyle vuruyorum.
Ama abi ama ya yere bakıyorum.
Ben sana kendi tabletimden göstereyim mi? Öldüğümde gelir gösteririm öyle. Zaten bana arkadaşlar iki veya bir tane vurduğunda illa ölürüm.
Ben çıkacağım bakıyorum.
Hatta dur arkadaşlar hemen şunu bir keseyim mi?
Nasıl?
Dur abi ben sana göstereceğim, merak etme. Hemen arkadaşlar şu robot da beni öldürsün de Mustafa'nın artık istediğini yapayım. Aa arkadaşlar ben bir de şey vermiştim değil mi? dört yüz seksen vuruyor boss'ta, bu çok güçlü. Arkadaşlar daha çok boss var. Az önce gördünüz alttan. Nerede Mustafa? Bak abisi ben sana kendi tabletimden göstereyim. Vur abisi bir tane boss'a. Benim tabletimden bak. Bak. Bir tane bak. Canım ben gösteriyorum. Sen bir tane vur. Sonra benim tabletimden bak. Bak. Gördün mü artık ne kadar hızlı kesiyorsun. Ama bak abisi ben ona bak tek atarım, hazır mısın? Gitti. Bak abisi ben şunu şu ilerideki boss'a tek atıyorum.
Ben abi abi ben burada tek atabiliyor muyum?
Aduket tam canını vuruyorum ha. Efendim. Tek atamazsın da biraz vurursun.
Abi bir vurayım şu boss'u. Ama dur.
Abisi kesersin, ölmezsin de. Az bak eğer vurmazsan bak onlar sana şak diye bir tane vuruyorlar.
Oho.
Ö öldürdüm.
Arkadaşlar bu oyunu önemli olan arkadaşlar.
Ama burada ötekileri çekerim. Tek bunu da öldürürüm işte.
Evet, Mustafa'ya daha vuramadın arkadaşlar, hemen Mustafa çürütüyor.
Çürütüyorum ya.
Arkadaşlar şu an üç yüz vuruyoruz. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi bu videoda üç yüz olmayı başardık.
Ölüyor.
Şöyle arkadaşlar bir de şu şeyi tamamlayalım.
Ölmüyor. Oho ben bu bu e burada e burada ötekileri çekerim ya.
Bir de rebirth atıp videoyu bitirelim. Arkadaşlar ben de o yeşilli boss'u hatırladığınıza göre videonun başında öldüremiyordum. Şu an bana vuramadan onu arkadaşlar yok edebilirim. Onu söyleyeyim. Hatta onun önündeki mavi boss'u da öldürebilirim ama ikinciyi öldüremem. Yani hatta bakın arkadaşlar göstereyim. Bakın şu an üç yüz vuruyorum. üç yüz üç yüz. Mustafa arkadaşlar şunu kesiyor. Mustafa hemen arkadaşlar göstereyim hemen vurduğumu. Mustafa'nınkine karışmayacağım. Mustafa alsın arkadaşlar X P'sini. Ama diğerlerine vuracağım. Bakın arkadaşlar bu boss'a da ben tek atmaya gidiyorum he. Bu da bana artık. Bu da arkadaşlar bana vuramadan ölür. Bakın. Daha gelmedim hemen vuruyorlar ya. Daha gelmedim oğlum ya, ne yapayım? Adamlar kapışıyorlar. Yo ben keseceğim ya da ben keseceğim. bir yüz otuz yedi vuruyor abi. Oynamayı çok güçlü değil. Biz üç yüz üç vuruyoruz. Bir tane vursun. Vurdu arkadaşlar, hemen giriyorum. Bakın. Bunu da arkadaşlar gördüğünüz gibi kesebilirim.
Abi ben burada ya ben burada ötekileri açarım.
Bu da size gördüğünüz gibi kanıtı. Ama arkadaşlar bu bizden çaldığını gördük.
Vallahi bak. Bak baltayla senin kocanı keserim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben böyle buna kaç vur yaparak ikincisini de kesebilirim.
Abi, abi, abi. Arkadaşlar,
Dinledim burada.
abi sen, abi sen videoyu aldın mı?
Video arkadaşlar devam ediyor. Ben şuna da arkadaşlar biraz vereyim.
Abi, bundan sonra ay neydi?
Efendim.
King Kong, abi bundan sonra maymun oyunu oynayalım.
Arkadaşlar.
Oynayalım mı?
Arkadaşlar bu videoyu da e, hemen şu
Abi biz oynayalım. King Kong oyunu oynayalım mı abi bundan sonra?
bakın arkadaşlar şu adam yine baltaya geçmiş. Benden çok vuruyor bu arada o arkadaşlar. Balta olduğuna bakmayın. Az önce hani benim elimde daha balta varken adam kırmızı kılıçla vuruyordu ya. O, o işte kırmızı kılıçla vuran arkadaş o adam.
Aa, arkadaşlar şu, şu an çok sevimliyim. Arkadaşlar bir an gece oluyor. Arkadaşlar ben burada tükeni açarım, tek yer bu adam.
Arkadaşlar sonra o takılı. Ve hemen şunu da yapıp arkadaşlar videomuzu bitirelim. Bir de saate bakayım. Evet. Mustafa'nın yanında arkadaşlar evet atıp videoyu bitireceğim.
Şurada arkadaşlar biner biner artıyor.
Ay ya ben bu çocuğu istemiyorum. Ben kendim keserim. Ben bu çocuğu sevmedim.
Evet arkadaşlar oldu. Hemen rebirth atıp arkadaşlar Mustafa'nın yanına gidelim. Mustafa gel abi, video bit bitiriş yapacağız.
Tamam. Ama şurada.
Bakın arkadaşlar küçüğüm bakın yine tek.
Gel şurada. Gel çivinin yanında. Oraya bu.
Şu boss'un şöyle yanında yapalım.
Evet. Hadi gel.
Evet artık. Durun ben Mustafa'nın baktığı yöne bakayım. Evet arkadaşlar bu videodan bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.